Selam, başıma gelmesinden en çok korktuğum olayı yaşadım ve müşterinin yüzüne pastanın içindeki çubuk batmış. Şimdi hemen size bütün detaylarıyla anlatıyorum. Pastacılık işine ilk başladığım zamanlarda ben de pastanın içerisine tahta çubuklardan kullanıyordum. Özellikle de iki katlı pasta yaptığım zaman bunu yapmaya mecburdum. Fakat sonrasında bu olayın yaşanmasından korktuğum için pastanın içerisine pipet koymaya başlamıştım. Böylece bir dengesiz böyle bir şaka yapsa bile tehlikeyi en aza indirgemek için böyle bir yöntem kullanmaya başlamıştım. Bunun yanı sıra yine de müşterilerime her zaman bu konuda uyarıyordum. Pastanın içerisinde çubuk var, ona göre dikkat edin keserken vesaire dikkatli olun diye bu konuda hep uyarıyordum müşterilerimi. Yine iki katlı bir pasta yapmıştım ve pastanın üst katının düşmemesi için ortasına pipet geçirdim. Yine müşteriyi bu konuda uyardım fakat davetlilerden birisi bu şakayı yapmaya çalışınca pipette pastayı üfleyecek kişinin alnına denk gelmiş. Çok şükür içine ben çubuk koymadığım için ya da pipet kısmı gözüne de denk gelebilirdi. Gözüne denk gelmediği için olayı ucuz atlatmışlar. Ama gerçekten müşterim bana bu olayı anlattığından beri ben kendime gelemiyorum. Ya daha kötüsü olsaydı.